Hepinize yepyeni böyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz şekilde bu, bu, bu hesabı, yani nasıl diyorum, bu hesabı çıkıp başka bir hesaba gireceğiz ve başka bir hesap açacağız ve o hesabı güçlendirip güçlendirip güçlendireceğiz. Ama bugün birinci gündeyiz, yani ikinci gün, ikinci, üçüncü gün olacak. Neyse diğer hesabımıza girelim. Evet, diğer hesabımıza şimdi gireceğiz.
I could do this if I wanted to.
Evet, bu şekilde girdik. Ee, günlük hediyemiz bakalım bingo. İyidir. Günlük hediyemiz güzel geldi. Kostümler, kostümlerde bir şey yok. Boş geldi. Neyse savaşçılara bakalım. Savaşçılarım üç tane tek var. Ben birkaç e, tane oynadım yani. Yani birkaç tane hesaplaşma oynadım. Bir daha ve oynayacağım. Bir daha oynayacağım. Tek. Ama bu sefer yani bu hesabı zehir gibi yapacağız. Bin, bakın arkadaşlar, bin kupaya ulaşacağız bu hesapta. Bu hesapta bin kupa olduğumuzda bu hesabı e, sayıya satacağız ya da bırakacağız. E, şeylerimizde has, benim kanalıma abone olanlardan bir kişiye vereceğiz. Neyse hemen başlayalım. Tek hesaplaşma başlayalım. Bakalım nasıl olacak? Kim kim nasıl gelecek? Evet. İlk önce böyle başladık. Şimdi. Evet. Öncelikle şunu bir alalım. Bu arada ba kötü adam öldürdük. Bir kişi öldürdük. Evet. Başka kimse yok mu ya? Nasıl biraz? Bu. Evet. Kaç tane? Dört tane enerjimiz var. Enerjimizi çoğaltalım biraz. Adam geldi. Bakalım hangi karakter üstünde. Gel bakalım. Allah, adam buradaymış. Hayır. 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 Kaç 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 kaç. Al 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 enerjiyi al.
Bling bling.
Gel buraya. Peki de enerji al. Gel. Benden kaçış yok. Evet, bu şekilde bir sürü aldık. İlk turumuzu bitirdik. Shelly ile birlikte bitirdik ama bu sefer Edgar alalım diyorum. Oo, destansı. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ne çıkacak. Güzel bir şey çıksın. Destansı. Edgar kostüm geldi.
I could do this if I wanted to.
İyidir, iyidir. Evet, buradan. Neyse Edgar'ın Edgar seçelim bu şekilde.
This is so lame.
Bir dakika, orada bir şey gördüm ben. Kostüm.
Hmm. Neyse başlayalım. Bu arada ee, bu hesabı nasıl yani nasıl söyleyeceğim, nasıl böyle yapacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, açıklama ya işte böyle şifresini falan vereceğim.
This is so lame.
E, şeyden YouTube'dan. YouTube'dan artık isteyen alır, istemeyen almaz. Bu arada videoyu bir gün yayınlayacağım. Sonra yine şey yapacağım. Ee, videoyu yine sileceğim sonra.
Get away from me.
Nasıl yani şifresini verip sonra yine video bir gün arasından geçecek ve sileceğim sonra. Videoyu çalmasınlar, böyle olmasın diye. Evet. Bu şekilde ee, bu sefer kimse öldüremedik ya. Ah şimdi gel buraya. Öldürdük öldürdük.
Leave me alone.
Öldürdük. Daha yeni aklıma geldi. Gel buraya. Sen daha beni tanımamışsın. Sana bunu söylüyorum. Zehir gibi bir hesap yapacak ha. Böyle bir hesap göremeyeceksiniz. Ha, biraz abarttım mı?
Leave me alone.
Öldürdük. Yes. E neyse bir iki üç tur yani iki tur dur güzel oynuyoruz.
I could do this if I wanted to.
Güzel. Bakın yavaştan oluyorum. Yavaştan güzel olmaya başlıyor. Bakalım ne verelim. Bismillahirrahmanirrahim. İyidir, iyidir. Bin hemen bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi gittim. Önemli bir işim vardı. Şimdi ben bu iki şeyin arasında e, şey kaldım. Yani hangisini alayım acaba? dört saniye beş yüz yirmi daha hızlı dolar. Bekle süresi yirmi saniye. Abi neyse. Evet. Neyse bundan aldık şimdi. Biz Edgar'ı böyle bu şekilde yükselttik. Evet. Ben diğer hesabımda çok iyiydi. O hesabı da ee, bilmiyorum satar mıyım ya da YouTube'dan verir miyim bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bu şekilde hesabı biraz yükselttik. Profil resmim burada. Bu arada arkadaşlar beni yüklemek isteyenler burada e, şeyim var. Neyse e, Berat. Berat beni izliyorsan sana şeyimi vereceğim. Benim okul arkadaşım. Sana kodumu veriyorum.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Fotoğrafını çek. Burada bir beş tane çekelim. Bir.
Heh, tamamdır. İnşallah yapmışsındır. İstersen bir daha göstereyim. Tamamdır. Bu şekilde bu hesabın bu profili bu arada Berat.
Rosa is my name, botany's my game.
Neyse hesabımıza geçelim. Çıkış yap. Çıkış yap. Giriş yapmadan oyna.
I could do this if I wanted to.
Bir görevlere bakalım. Görevleri tamamlayalım. Evet. Bundan bu görevi tamamlayalım bir. Kırmızı düğmeyi sürükle. Yani bu arkadaşlar hesabı böyle bin kupa ya da iki bin kupa yapacağım. Sonra sonra yine silelim. Evet, adamı aldım. Gel buraya. Ah lan, ah lan, ah. Hayır. Ah be. Neyse, can sağlığı olsun. Can sağlığı olsun. dokuz kupa elmas. Ondan sonra zaten elmas gelecek. Kaç kupa olduğumuzda bundan alacağız? iki yüz on. iki yüz on olunca vereceğiz. Burada doksan, burada yüz, burada yüz beş. iki yüz on olunca bu iki yüz kırk olunca, yani yüz kırk olunca pardon. yüz kırk olunca burada savaşçılar var. Neyse şuradan bunu yapalım. Ender çıkılıyor. Kaydedelim. Bir. Lay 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 lay. Neyse görevler e, tamamladık mı? Bundan bir tane tamamladık. Arkadaşlar ben bunları tamamlayıp geliyorum hemen.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Em quatro paredes, pa, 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 em quatro paredes, em quatro paredes, pa, pa, em quatro paredes.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana, vai me parar, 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 vai me parar.
Geldik şimdi hangisinden alayım bilmiyorum ama sanırım ben
Ha! You got
Gus'tan alacağım ya. Hani Gus alayım.
This could get dangerous.
Neyse arkadaşlar, birinci günümüz bitti. İkinci günümüze yani diğer videomuzda ikinci bölümünde yine daha fazla yapacağız.
Go fetch!
Bu birinci bölümde sizleri seviyorum. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Yeni bir savaşçı çıkardık. Hadi bay bay.